Elipse çizilen teğet ve normal doğrunun eğimi ve denklemi. Bu videomuzda bir elipse çizilen teğet ve normal doğrunun eğimi ve denklemi nasıl bulunur onu konuşacağız. Öncelikle görsel olarak teğet ve normal doğru derken neyi kastediyoruz? Onunla başlayalım. Bir elips çizelim. Bu elipse teğet ve normal doğru derken ne kastediyoruz? Teğet doğruyla başlayalım. Bu elipse üzerindeki bir noktadan deyip geçen teğet doğruyu kastediyoruz. Tek bir noktada elips ile teması olan doğruya teğet doğru diyoruz. Şu şekilde çizelim teğet doğrumuzu. Bu teğet olunan noktada x0, y0 noktası gibi bir nokta olsun. Onu şöyle alalım kenara. O x0, y0 noktası. İşte bu gördüğümüz bir elipse teğet doğrudur. Bizim hedefimiz öncelikle bu teğet doğrunun eğimini bulmak, arkasından da denklemini yazmak. Bu teğet doğru. Peki normal doğru nedir, ona gelelim. Bu teğet olunan noktadan bu teğet doğruya dik olup elipsi kesip giden doğruya verdiğimiz isimdir normal doğruda. Bu elipsin eğrisi bir doğrusal ifade, görüntü olmadığı için ona dik bir şey çizebilmemiz mümkün değildir. Bizim bu diki normal dik anlamındadır. Teğet doğruya dik oluyor. Bu da bizim bu elipse x0, y0'da çizilen normal doğrumuz. Biz öncelikle buradaki teğetin eğimini bu elipsin türevini alarak bulacağız. Elipsin denklemine x kare bölü a kare merkezil elips olsun. Y kare bölü b kare eşittir 1 elipsimizin denklemi olsun. Bu elipse hangi noktadan çizdik biz teğet ve normali? X0, y0'da. X0, y0'da çizilen öncelikle teğetin eğimiyle başlayalım. Bunu bulurken türev kullanacağız. Buradaki elipsin x'e göre türevini alacağız. Burada kapalı fonksiyon türevi gerçekleştirilir. Buradaki türevin alınışını ezberleyebilirsiniz. Elipsler zaten hep aynı şekilde karşımıza gelecek. Her iki tarafın x'e göre türevi alınarak başlanır. Burada kapalı fonksiyon türevi uyguluyoruz. Her iki tarafın, yani eşitliğin her iki tarafını kastediyoruz. X'e göre türevi alınır. Fakat bu yapılırken, bu türev esnasında Y'ler x'e bağlı fonksiyon kabul edilir. Y x'e bağlı fonksiyon kabul edilir. Yani bu kapalı fonksiyon türevi fikri zaten kabul edilir. Şimdi alalım bunun türevini. Her iki tarafın x'e göre türevini alıyoruz. Buradaki a kare b kare sabit sayı olduğu için onlarla türev alırken boğuşmamıza gerek yok. Buradaki x karenin türevini alıyoruz sadece. 2x bölü a kare. Buradaki yapılan işlemi anlamayanlarımız da en kötü buradaki işlemsel süreci ezberleyebilirler. Buradaki y kare bölü b karenin türevine geldiğimizde y x'e bağlı fonksiyon fakat ne olduğunu bilmiyoruz. Burada parantezinin türevini alarak başlıyoruz. Üst başa geçer, üst bir azalır. 2y bölü b kare. Üst başa geçti, üst bir azaldı. Çarpı içerisinin türevi. Y'nin türevi. O da eşittir karşıdaki 1'in türevi x'e göre 0 olur. Buradaki y kare bölü b karenin türevi işte bu şekilde alınıyor. Buradaki aldığımız türev kapalı fonksiyon türevi. Şimdi buradaki y'nin türevini yalnız bırakacağız. Y'nin türevini yalnız bırakacak olursak burada, şunu karşı tarafa attık. Eksi 2x bölü a kare bölü, bunu da onun altına, önce bunu bu tarafa attım, sonra da bölü olarak geçirdim. 2y bölü b kare. İkiler birbirini götürür. Y'nin türevi eşittir. Ters çevirirsek eksi b kare x a bölü a kare y olur. Her neyse. Buradan türevi elde ettik. Buradaki y'nin türevinde teğet olunan noktayı koyduğumuzda y'nin türevinde x0 y0'ı koyduğumuz zaman biz teğet doğrunun eğimini buluyoruz. Teğetin eğimini buluruz. Teğetin eğimini bulduktan sonra buradan ne diyelim buna? MT diyelim. Eğim genelde M harfiyle gösterilir. MT, teğetin eğimi. Sonra bu teğetin denklemini yazmak için de doğru denklemi yazma formülü uygularız ki burada teğet olunan nokta belli zaten. Bu doğrunun eğimi MT, bu doğrunun geçtiği nokta teğet olan nokta zaten. Y eksi y0 eşittir MT çarpı x eksi x0 ile buradaki teğet doğrunun denklemini yazarız. Bu teğetin eğimiydi. Bu da teğetin denklemi. Şimdi bir örnek üzerinde yapacağız zaten. Burada teğetin eğim ve denklemi bitti. Şimdi gelelim normalin eğimi ve denklemi. Normalin eğimini bulmak için sadece teğetin eğimiyle normalin eğiminin çarpımının eksi 1 etmesi fikrini kullanacağız. Yani normalin eğimini bulmak için öncelikle bu işlemi yapıp teğetin eğimini bulmuş olmamız lazım. M normal çarpı M teğet eşittir eksi 1 vermelidir. İki doğru birbirine dikse eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Yani bizim normalin eğimi eksi 1 bölü bulduğumuz teğetin eğimidir. M teğet. Normalin eğimini bulduktan sonra normalin denklemini yazmak için yine normal de bu teğet olunan noktadan geçiyor zaten. O noktayı kullanarak normalin denklemini yazacağız. Y eksi y0 eşittir normalin eğimi eksi 1 bölü m teğet çarpı x eksi x0. Buradaki bütün önemli nokta buradaki türevi almayı doğru başarabilmekte. Şimdi bunu bir örnek üzerinden inceleyelim. Şöyle bir örnek soru uyduralım şimdi. X kare bölü 25 artı y kare bölü 16 eşittir 1 elipsine üzerindeki 4'e 12 bölü 5 noktasından çizilen, bu noktanın onun üzerinde olması lazım. Bir kontrol edelim. 16 bölü 25, 144 bölü 25, 16'ya bölersek 9, tamam sağlıyor. Üzerinde yani. Noktasından çizilen A teğetin eğimi, B teğetin denklemi, C normalin eğimi, D normalin denklemi nedir? Her seferinde aynı işlemleri yapacağımız için bir örnek bu soru için yeterlidir. Zaten elipsle ilgili örnek sorular serisi içinde epey teğet ve normal denklemi sorusu olacak. Oralarda da görürüz tekrar tekrar. Öncelikle A şıkkıyla başlayalım. Teğetin eğimini bulabilmek için bizim buradaki türevi almamız lazım. Bu türev alma işlemleri yerine direkt teğetin eğiminin şu şekilde yazımını da ezberleyebilirsiniz veya her seferinde bu işlemi yaparsınız. Biz her seferinde kapalı fonksiyon türevi yapalım. Her iki tarafın x'e göre türevini almaya başlıyoruz. X karenin türevi 2x bölü 25 artı y kare bölü 16'nın türevi y kare 2y çarpı y türevi olacak o. Üst başa geçecek. Üst bir azalacak, çarpı içerisinin türevi. 2y y türevi orası. Bölü 16 eşittir. Karşıdaki birin x'e göre türevini aldığımızda 0.
Bunu bu tarafa atalım. Şununla da şunu sadeleştirelim. Burada 8 kalsın. Y çarpı y türev bölü 8 eşittir eksi 2x bölü 25. 8 ile çarpalım bunu. Y'yi bölü olarak gönderelim. Y'nin türevi eksi 16x bölü 25y. İşte türeve ulaştık. Şimdi bu türevde teğet olunan noktayı koyduğumuzda teğetin eğimini bulacağız. Teğetin eğimi y'nin türevinde şöyle gösterelim. 4'e 12 bölü 5 koyacağız. Bu gösterim çok doğru değil aslında. Şöyle bir gösterim yapmak daha doğrudur orada matematiksel olarak. Dy bölü dx'te x yerine 4, y yerine 12 bölü 5 koyuyoruz gibi. Hadi biz böyle yapalım. Çok takılmayalım şimdi onu. X yerine götürüp 4'ü koyarsak yukarısı eksi 64 bölü 25 çarpı y yerine ise 12 bölü 5 koyduk. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Buradaki bununla bu gitti. 5 kaldı. 12 ile şu neyse önce çarpalım sonra sadeleştiririz. Eksi 64 bölü 60 oldu. 4 ile sadeleştirirsek eksi 16 bölü 15. Bizim teğetin eğimi eksi 16 bölü 15 oldu. Teğetin eğimi bitti. Teğetin denklemine geliyoruz. Teğet noktayı kullanarak doğru denklemi yazacağız. Eğimimiz de var elimizde. Y eksi teğet olunan noktanın y koordinatı 12 bölü 5 eşittir eğim çarpı eksi 16 bölü 15 çarpı x eksi teğet olunan noktanın x koordinatı. Bununla daha fazla oynayıp düzenlemekle bir şey elimize geçmeyecek. Böyle bırakalım. Bu teğetin denklemidir. C şıkkına geldik. Normalin eğimi m normal çarpı m teğet eşittir eksi 1'i kullanacağız. Teğetin eğimini ne bulduk biz? Eksi 16 bölü 5 koyarsak buraya. M normal çarpı eksi 16 bölü 15 eşittir eksi 1. Karşılıklı eksiler gider. M normal buradan 15 bölü 16 gelir. Normalin eğimi de bitti. Normalin denklemine geldik şimdi. Normalin denklemi içinde yine bu noktadan çizilen normalin peşindeyiz zaten. Y eksi 12 bölü 5 eşittir eğim 15 bölü 16 çarpı x eksi x koordinatı 4. İşte bu da normalin denklemi olur.
Elipste teğet ve normal eğimi ve denklemleri sorulduğunda bunlar aslında birer türev sorusudur ve kapalı fonksiyonun türeviyle eğim tespit etme, normal bulma, normalin eğimi, teğetin eğimi bulma soruları sadece. Buradaki işleyeceğimiz fikirler. Bunları kurallaştırıp bu elipsteki a kare b kare ile kurallar üretirler. O kuralları ezberlemek yerine her seferinde türev kullanırsanız hiçbir şeyi akılda tutmakla uğraşmanıza gerek kalmaz. Bu şekilde bu konu anlatımımızı burada noktalıyoruz.